Terzi Kusto, Yahya Efendi'ye yeni diktiği elbiseyi giydiriyordu. Yahya Efendi sordu: "Kusto Usta, elbisenin yenisi mi iyidir, eskisi mi?" Kusto, "Bu ne söz Hazretim? Her şeyin yenisi iyi olur tabii" dedi. Yahya Efendi güldü. "Anlamışsın da anlamamış gibi yapıyorsun. Sen hep eskide ısrar ediyorsun. Senin giysilerin eskimiş ama yenilemiyorsun. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Senin söküğünü biz dikelim" dedi. Kusto düşündü. "Anladım Hazretim. Umarım geç kalmamışım. Çürüyen giysi yama tutmaz" dedi. Yahya Efendi, "Yamadan değil, yeniden söz ediyorum." Prova bittikten sonra Yahya Efendi, "Cebi yok mu bu elbisenin?" diye sordu. Kusto, "Var ama dikişlerini sökmeyi unutmuşum" dedi. Cep dikişlerini sökünce içinden bir kese altın çıktı. Kusto şaştı. Yahya Efendi, "O altınlar senin. Allah senin hazineni bizim cebimize koymuş. Gönül ceplerinin dikişlerini söktüğün zaman asıl hazineyi orada bulacaksın" dedi. Kusto, "Ben de oldum Müslüman. Gönlümün cepleri açıldı." Allah hepimize gönül ceplerini açmayı nasip etsin. Manevi yenilenme nasıl gerçekleşir?